Çay orada.
Şuraya mı inecek?
He. O şu şeyin oraya gideceğiz.
Evet.
Köyün oradan oralardan avlayacağız.
Emrah kardeşim, bu vadinin adı.
Vallahi vadinin ismini tam bilmiyorum. Ama uydur diyorsan uydurayım.
Evet, bugün
<laughs>
uydurma. Bu gezimiz aynı zamanda baz istasyonu ziyareti artı balık avlama cızbız şeklinde olacak.
Piknik İlerleyen dakikalarda.
Gazi de tabii bu anda çok heyecanlı çünkü her an
İlk defa görüyoruz buraları.
Fenerbahçe'nin kutlamasını yapabilir. Aşağıda uçurum var.
Şöyle etap olarak bak Erdal abi çeksinler.
Rakım yaklaşık 1500 küsür. Ben size yavaş yavaş göstereyim.
GPRS var. Şu yan kayalıklara baksana.
1500'den fazla var ya.
Taşların üstü hep ormanlık bak. Taş kayanın üzeri.
Evet, oraya bir zoom yapayım da.
O değil lan.
Ne bilsin Metinci bir yer.
Yakın şey.
Evet, şu anda karşı taraftayız. Karşı ormandayız. İnanın
Öyle gel bak. Şey
gördüğünüz gibi süper bir manzara.
Bu karşı köy Adana'nın köyü. Saimbeyli'ye bağlı. Kaleboynu.
Kaleboynu köyü Adana'ya bağlı.
Evet.
Şu anda Adana,
Yani bulunduğumuzdan itibaren de Maraş Göksun.
burası Maraş il sınır.
Sınır. Sınır yani.
Evet Emrah kardeş, başka bilgi verebileceğim bir şey var mı?
Başka bir şu aşağı kısımdaki işte Göksun çayının aktığı kısım.
Senin biraz sonra balığa gideceğiz zannederim oraya.
Evet, orada tutabileceğimiz bir yer.
Evet.
Ve buradaki yazlı kışlı 3-4 tane ev var. Hayvancılıkla uğraşıyorlar.
Öyle bak.
1670.
Yaşam var yani burada. Elektrik var.
Bir arası göster.
Yükseklik 1673.
GPRS
Şu anda GPS'i görmeye bakarsak belki tek de net göremiyoruz ama yansıyor. Ben size şöyle göstereyim. Evet.
koordinatlarını da orada yapıyoruz.
Yükseklik 1671 metre. Oldukça farklı, oldukça yüksek. Yani burada da yaşamın en güzel olduğu, oksijenin bol olduğu, yeşilliğin, ormanın.
Cam kokusuna baksana.
Evet. Gezgincilerden Metin kardeşim var şu anda. O da bizimle beraber.
Senin şeyi getirseydin <laughs> en iyi.
<laughs>
<laughs> O da görür tabii.
Evet.
Kurabiye canavarını.
Arkadaşlar tavsiye ederiz. Burasının rutusunu inşallah.
Erdal abi şeyse ver bana biraz da ben konuşayım, senin duygularını çekelim.
Benim duygularımı ben zaten söylüyorum. Sen de beni çekebilirsin.
Söylüyorsun da yani sen görüntü olaraktan
Sen de görür.
Ha, ben görüntüde olabilirim.
çıkmadığın için
Evet.
Şöyle vadiye doğru, vadiye.
Vadi güzel.
dikkat et düşme.
Gazi.
<laughs> Bu arada yani Beşiktaş.
Evet.
Yalnız vade ayakları uyuyor yani kıyafet olarak.
Evet. Şu anda vadiye geldik.
Önce Emrah'a teşekkür ediyoruz. Bizleri bu güzelliklerle buluşturdu.
Rica ederiz abi. Daha dur abi.
Yaşımız 43. Daha ilk defa geliyoruz. Gerçekten memleketi tanımak gerekiyor. Memleketi bilmek gerekiyor. En azından gezmek amacıyla buralara gelmek gerekiyor.
Aç kalırsan bir de.
Evet.
İsterseniz yavaş yavaş yol alalım, yoksa daha işim.
Balığı yiyemeyeceğiz gibi anlamadım.
Yani balığa hava kararır yani.
<laughs>
O yüzden.
Evet. Vadinin, ormanların, yeşilliğin bu kadar güzel olduğunu, doğanın bu kadar güzel olduğunu sizlerle paylaşmak gerçekten huzur verici. Değerli arkadaşlar, değerli seyirciler. Şu anda Emrah Durna'nın işi gereği arıza nedeniyle Turkcell baz istasyonundayız. Rakım 1671. Gördüğümüz gibi arızalar Emrah tarafından yapılıyor. İşleme alınıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz çünkü bizleri buralara getirdi, gezdirdi, doğa ile buluşturdu. Şöyle bir 360 derece aynı zamanda.
Nerede bak?
Evet.
Evet bakın bu tarafa git.
Fotoğrafçı Gazi Durna.
Evet çekiyoruz.
Fotoğrafımızı çekerken görüntülüyoruz.
O ne lan şaka. Evet efendim. Manzara harika.
Şurayı da çek bana.
Gazi güzel pozlar çek. Evet, ilginç olan biraz sizlere göstermek istiyorum, paylaşmak istiyorum şu görüntüyü. Gördüğümüz yerde buğday ekili.
Uçurumun kenarında.
Ve uçurumun kenarı gerçekten inanılacak kadar değil. Çok farklı bir yerleşim birimi.
Kan da veriyor. Onlar ama kapasite educator o şeyden mi veriyor diyorum ki, o kartlardan mı?
Kan veriyor mu?
Evet, operatör Mehmet Demir. Evet arkadaşım, şu anda baz istasyonunda küçük bir problem var. O problemi çözmeye de yardımcı oluyorsun anladığım kadarıyla.
Diğeri nerede?
Biraz da küçük de değil aslında, biraz büyük de.
Şunun değişmesi lazım ya.
Evet, şu anda baz istasyonunu görüyoruz. Bir parçanın değişmesi gerekli olduğunu Emrah kardeşim söylüyor.
IDBM kartı. DB kartı.
Hayır şimdi ikisini niye değiştirmiyor? İkisini de değiştireceğim.
Şimdi değiştireceğim bunu deneyim de.
Şimdi biriyle belki kalkmadı. İkisini değiştirmek lazım.
Evet, baz istasyonu bir parça değiştirilmiş oldu. Şu arkada gördüklerimiz zannederim akü. Elektrik gittiğinde
Onu alın arabaya bakın.
Şurada da var.
karşı tarafta klima var. Aküler var. Elektriğimiz var. Allah kolaylık versin. Zorlu bir iş ama iş iştir. Sonuçta
Ekmek parası.
ekmek parası. Size kolay gelsin Mehmet kardeş.
Teşekkür ediyorum.
Sen Kayserili misin?
Sen de git onu
Ha.
Evet sayın izleyiciler, şu anda orman kulesindeyiz. Yaklaşık
Buranın rakamı kaç?
1700 rakımdayız.
1700'ün küsür olması lazım herhalde.
1700 küsür, 1800 küsürdeyiz. Yalnız görev olarak orman yangın keşif gözetleme
Tabii tabii.
Evet.
yapıyorsunuz. İnşallah olmaz öyle bir yangın da.
Olmaz inşallah.
İhtiyaç da duyulmaz.
Net olarak rakamı kaç buranın yükseklik?
17'den sonra başlar ya.
Biraz sonra ölçeyim ben.
GPRS'ler.
Oraya atlayayım ben.
Sen alsam mı?
Sence başarabilir miyim?
Sende de iyi avcı tipi var ha.
Sence başarabilir miyim?
Converse'den.
Hayır ya.
Kolay gelsin hoca.
Sağ olasın, sağ olasın.
Balıktan hayır yok, patlıcan yedik.
Suyun karşı tarafı Adana, bu taraf Maraş. Erdal abi Adana'ya geç gel.
Adana'ya gideceğim de biraz derin.
Derin mi? Köprü var abi.
Köprüyü de kullanabiliriz. İleride bir Adana'ya geçelim, Adana yapalım. Adana'dan yangın haberler. Şu anda ortadayız değil mi? Maraş, Adana.
Maalesef suyu olmayan balık. Balığı olmayan su. Metin.
Az kaldı.
Aç mı kaldı?
Şimdiden çeksem mi? Vadinin içi. Vadide. Güneş görünüyor. Buraya bir kere geldim.
Adana'dan selamlar arkadaşlar.
Su soğuk mu su?
Adana'dan selamlar. Canlı canlı alabalık. Adana.
Yakından aldım.
Anlamadım.
Yakından alıyorum diyorum. Zoom zoom.
Ha, yukarıdan yapabiliyorsun. Evet sayın seyirciler, şu anda Adana topraklarındayız. Suyun öbür tarafı Kahramanmaraş. Gazi Bey'le balık tutmaya geldik. Sağ olsun Allah yardımcı oldu. İnşallah bugün balık tutacağız, yiyeceğiz. Hep beraber.
Adana'da havalar nasıl?
Hep beraber göreceğiz.
Adana'da havalar nasıl?
Adana'da havalar çok sıcak. Yanıyoruz. Bak güneş tepemizde. Bu çok serin, çok soğuk. Nefis bir ortam var. Doğa, yeşillik, çam, her şey güzel.
Kışın buz
Yalnız sesim geliyor.
Ben duyuyorum. Kamerada duyuyordur inşallah.
İnşallah duyuyordur kamerada.
Senin istediğin de bu işte.
Ben şeyim bu. Teşekkürler. Ben Gazi Bey'in yanına gideyim balık tutmaya.
Tamam, sen onun yanına git.
Yukarıda da baraj çalışması var. Onun harfiyatı.
Tozlar.
Buradan bırakıyorlar. Toz çıkıyor şu anda. Su çok temiz. Bir o kadar da soğuk.
Balık olsa görürsün.
Bir de balık olsa daha da güzel olacak. Bizim diğer elemanlar açlık derdine düştü. Şu anda ateşle uğraşıyorlar. Mehmet'le Halit.
Hemen kesin.
Gerçekten çok güzel bir doğa harika yeri. Her şeyiyle temiz havası. Efendim? Yok, daha başarılı olamadılar. Halit Bey açlıktan şu anda herhalde yıkılacak. Çingen ateşini yakmışlar. Suyun çok güzel bir sesi var. Bizim balıkçılar kayboldu. Köprünün bu tarafı Adana sınırı. Saimbeyli Kaleboynu köyü. Bu taraf Göksun Kazanderesi köyü. İş makinesi çalışıyor şu anda.
Hayırdır Mehmet, abdest mi alacaksın?
Evet.
Güzel değil mi? O üstünde oturduğun taşlar da yuvarlak ha.
Eskiden bunları değirmen taşı olarak kullanırlar.
Değirmen taşı mı? Çok mu soğuk?
Vallahi oldu ayağımı.
Odun bol maşallah, yak bakayım.
Bunda da
Olmadı şu çınarı keser.
ben de yazık günah.
Ama çok güzel çınarlar var ha.
Yeşile saygımız var.
Yeşile.
Saygımız var ama kuruları yakıyoruz biz.
Yavrum buraya getirip kafayla buraya. Konsepte uygun değil de Halil abi buraya bekarlar gerek.
Şu ağacı getir, şu ağacı.
Değil mi?
Aha. Getir ortak gelsin ya, ne kadar kurulu oluyor orada oluyor. Gerçekten bu zaten getir.
Burası biraz da Karadeniz gibi aynı. Karadeniz'i
Getir, ne yapıyorsun? Bir kere
su çok temiz. Berrak gibi su var. Kelebekler uçuşuyor. Mehmet şu ortadaki şeyi getir bak. Onu yuvarlamaya çalışsana bir. O kadar ağaç bol ki o zaman kütüğü suya atmışlar.
Gördüm şefkate muhtaç,
Arkadaş güzel gidiyor.
Müzikle uyuyor ha. Yürü bab. Tamam.
Hadi ha gayret.
Hadi koçum. Evlenecek kadar olmuşsun. Yürü bab.
Sen yapar. Sen yaparsın.
Aslında tutsan kaldırırsın onu ya.
Hadi budak var. Budak atlatırsan tamam.
Başarılı oldun.
Hadi ha gayret.
Yürü be koçum. Yürü.
Hadi Mehmet hadi.
Halit Bey güçlü mü?
Güçlü güçlü. Gayet güçlü. İki beygir gücünde var var.
2 beygir var mı? <laughs>
Var var.
Bence daha fazla gibi gözüküyor. Ya Allah çek. Seyit Onbaşıları düşün.
Yılmaz gidiyor.
Çanakkale'de askerlik yaptın sen. Seyit Onbaşı'yı gördün. Hadi koçum.
Haydi yeşil evler var bak.
Yeşil evler de var. Olacak olacak, şu taraftan çek.
Yeşil evler duyunca iyice formu düştü.
Yeşil evler duydun bak. Kola ver, kola ver, motoru kola ver.
Burada kımıldayan bir şey olmaz mı? Yok.
Kör cire bile yok. Gerçekten bir kör cire dahi tutamadım.
Allah Allah. Aşağı inelim aşağı.
Sizin nasibiniz yokmuş, ne
Tamam.
Ateş yaktık.
yapacağız?
Ya nasıl?
Gelin dayı bu domateslerini közleyek onları yiyin.
Sen zaten boğaz diye ölüyorsun zaten senin için.
Yok yani balık tutamazsınız ben biliyorsam domateslerini közleyek hadi ya.
Aşağıda var diyor. Aşağı su birleştiği yer varmış. Barajın yapıldığı yer.
Orada da barajcılar var lan.
Olsun barajın yanında.
Orada yapmıyor ya anlamı.
Balıkları sevecek büyükler.
Evet. Tuzla tut.
Ama güzel bir ortam var. Yeşillik, her şey güzel.
Keşke tavuk mavuk atsak.
E dedim ben sana.
Dedik sana.
Ne bak.
Yok arkadaşlar, balık yiyeceğiz.
Ne diyorsun?
Tavuğu her zaman yer.
Ya hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim. Ne bekliyor o zaman? Gidelim gidelim.
Toparlanın hadi.
Ne var ki ya? Sana atladık hadi.
Atın hadi. Oraya da su dökün.
Aksir'e gerek de balık ye yani <laughs> yiyek yani bence.
Alabalık yiyin.
Açıkta mı?
Ha.
Bir cire tutak burada mı takar?
Amcam getirdi.
Emrah ne çekiyor ki sen getirdin bizi buraya.
Şey, başka.
Ya ben gezme maksatlı getirdim. Olursa da balık tutarız diye.
Yani. Gezmek de güzel ya. Hadi.
Artık önümüzdeki maçlara bakayım.
Yaşın 40 dedi. Bundan sonra burayı ne görüyün ne gelin.
O zaman <laughs> gel ben ki göreyim.
Gelmen ki göreyim.
Ay dersi yani.
Öyle değil mi?
Ama gelecekler mi anlaştık.
Aa
<laughs>
Niye pantolonunu giysene?
yürüyelim ya.
Ya gitmezdik mi bana? Ne dedim ben
Hani sen yüzüyordun?
Daha yüzüyor. Önce balıkları doyurak. <laughs> Balıkları tutak.
Yiyek.
Balıkları yiyek.
Ver bakalım onlar.
Karnımız bir doysun. Ondan sonra yüzmek.
İndirmek için yüzülecek.
Tabii.
Ama yapıyorsun.
Aç karnına yüzülmüyor.
Durdurmak için.
Bas oraya. Oraya yukarıya. Yine oraya basıyorum. Pause.
Tamam reç. Şuna basıyorsun.
Şimdi almaya başladı. Evet, şu anda Göksun Fındık Ovası. Manzara muhteşem. Gazi Bey'in teklifiyle sabah çıktık yola.
Gösterme, kameradan biri görürse.
Adana, balıklar ve pınarımız. Hazırlıklar tamam. Balıklar tamam.
Tamam tamam.
Gel la gel.
Elleme büyüklerden getirsin ya.
Büyüklerden geçsin.
Dur Gazi.
Bura çok serinlemiş ya. Götürür söker de çıkar da.
Ben sana dedim. Buradan ya motor geçişler ya başka şey geçişler.